Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyunu oynayacağız işte bildiğiniz gibi. Şimdi seçeyim oyunu. Bildiğiniz gibi yine diyorum. Baz ışık yılı şeyi geldi. Ben de ondan kastım. dört yüz kupaya çıkarttım. Aslında ben şu Edgar'ı kasacaktım da zar zor kastım zaten, pek yüksek kupalı karakterim yok. Ve bu video kasılak şey de oluyor. Bu video kasılarak açacak. Bu baba varmış kardeş.
Your soul is now my servant.
Ha. Hmm. Tamamdır. Hadi başlayalım. Çok uzatmaya gerek yok bence. Başladık. Kesin bottur abi. Yoksa basışık yılı her, herkes seçerdi basışık yılını. Kesin herkes bot yani. Neyse. Like atayım da. İyi. Arkadaşlar ben takımına dislike atanları yaptıkları bilmiyorum ya. Niye takımınıza dislike atıyorlar? Yani mantıksız bir hareket. Ya anam internet gidiyor. Yani saçma bir şey yani dislike atmak. Anam boş yere yıldız gücü gitti. İyi oldu mu yani? Gel gel. Boş yere yıldız gücümüz gitti. Anam. Ya ben niye böyle her şeyimi bir anda kullanasım geliyor? Gel gel. Oğlum öldürecek seni. Öldürecek. Ne oldu lan? Ha, tekrar oynaya basın. Birazcık hasta gibiyim. Onun yüzden sesim kötü çıkabilir. Bunun için de özür dilerim. Sakla, sakla. Ya ne diyeyim? Herkese selam. otuz bir yaşım var.
Annem otuz sekiz, ben nasıl otuz bir oldum lan? otuz birden zaten daha fazla. Teyzem otuz iki yaşında. Ben niye aile şeyi veriyorum lan burada? Burayı keserim büyük ihtimal. Kesmeyi de bilirim. Oğlum gelme. Yenebileceğimi sandım, yenemedim. Yani bir çasal boyanca yani. Ya ben niye böyle şeyler yapıyorum? Başla başla başla. Hop gel gel. Hayır ya. Aa, gelme. Ay acıyorum. Yuh. Yardım. Evet arkadaşlar. Devam. Devam. Ufak. Şuraya saklanayım da. Ay anam.